Bir sabah uyanmıştım. Televizyon izliyordum. Tam o sırada televizyon izlerken annem bana seslendi. Boy, I need your help please. Buyur anne. Oğlum, sana yardıma ihtiyacım var. Bugün çok fazla yemek pişirdim. Lütfen onları komşulara dağıtar mısın? Dağıtır mısın? Ben niye konuşamıyorum bugün? Bunları komşulara dağıtır mısın diyor. Hayır. Tamam canım, merak etme, onları ısırmaz diyor annem bize. Büyük bir çocuk olup annenin başının çaresine bakman lazım diyor. <laughs> Ben nasıl çeviriyorum bunu? <laughs> Baban gibi olma. Tamam, 10 tane şey verdi bize. Nereye koydun anne? Ha, burada. Nasıl alıyoruz? Aldım. Seni sıkıntıya soktuğum için üzgünüm canım. Ama annen yemek yapmakla meşgul. Biliyorsun sana yabancılarla konuşmaman gerektiğini öğretmiştim. Ama beni yüzüstü bırakmayacaksın değil mi? İyi şanslar canım. Sağ ol annem. Annem. Vah. Evet, bakalım komşulara 10 tane tabak dağıtacağız. Biz ne bacaksız adamız lan. Ya baksana, masaya yetişemiyorum. Neyse. Leave home. By the way, don't come back until you're done. Tamam. İşimi tamamlamadan gelme. Bismillah. Bu ses ne lan? Evet, karşı komşudan başlayalım. Kimse var mı? Ha, geliyor biri. Merhaba teyze. O ne, <laughs> o ne öyle yaklaşıyor. Merhaba. Sen karşıdaki oturan çocuk olmalısın. Karşı kapıda oturan çocuk olmalısın. Evet, benim. Seni buraya ne getirdi? Right click. Ah. Yemek. My favorites. Ebeveynlerine benim için teşekkürlerimi ilet. By the way, have you been a good boy? Hayır. Aha, you silly boy. <laughs> Haha. Yani şapşal çocuk. Bazen dürüst olmak her zaman iyi bir şey değildir diyor. Şimdilik iyi geceler. Evet, dürüst olmak bazen iyi bir şey değil diyor. Bize bakalım, bunu aklımızda tutalım. Belki ileride işimize yarar. Dürüst olmamamız <laughs> gerekti. Ben niye bugün konuşamıyorum, böyle çeviri falan da yapamıyorum. Evet, bu kapıya bir tıklayalım. Kimse var mı? Merhaba bayan. Yemek getirdim. Hı, güzel kokuyor. Hayır, ödemen gerekmiyor. <laughs> Ödemen gerekiyor mu dedi. Hayır, ödemen gerekmiyor. Haha, what an idiot. Gerizekalı diyor bize. Anan mal. Evet, bu kapıya bakalım. Ben çevirmeyi unutuyorum ya. Gene geliyor bakalım.
Bismillah. Yeah. Merhaba. Ha, annenin şeyleri. Hiç kimse leftovers. Leftovers'ın Türkçesi ne oluyor bu arada? Bilmiyorum. Kimse bunu istemiyor. Oha, beni içine çekti adam. Hey. Sen o güzel karının 9. katta oturan güzel karının oğlu musun? Evet. Hayır. <laughs> Hayır değilim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Manyak. Yalancı diyor. Yalancı. Bu kokuyu nasıl unutabilirim ki? I can't go anymore. Anne. Adam bizi burnuyla çekti lan. Neden eve bu kadar erken geldin? Sana işini tamamlamadan gelme demiştim. Ama anne. Üzgünüm canım. Annen şu an gerçekten çok meşgul. Eminim ki komşular o kadar da sana sorun yaratmamıştır. Bunu başarabilirsin. Ve git ve anneni gururlandır. Hadi, hadi oğlum. Anne, adamın biri, sapın biri beni burnuyla çekti ya. Gene bakalım, gidelim aşağı. Evet, 7. kata kadar indik. Kimse var mı? Sanırım birisi banyo yapıyor. Daha sonra tekrar geri gelirim. Tamam, buraya bakalım. Merhaba. Pıt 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 geliyor. Ananın. Yemek getirdim. Cidden mi? Bu sanırım yorucu bir iş olmalı. Biliyor musun? Sadece kapının dışına bırak. Teşekkürler. Tamam. İçeri bakalım mı? Çok merak ediyorum. Lütfen. Ananın. <laughs> Aa, anne. <laughs> Ya tahmin etmiştim var ya böyle bir şey olacağını. Çocuk, sen ciddi misin? Tekrar mı geri geldin? Yoksa anneni mutsuz mu etmeye çalışıyorsun? Ama anne, anne. Yeter çocuk. Muhtemelen yapmaman gereken bir şey yaptın, doğru mu? Sakın burnunu seni belaya sokacak işlere karıştırma, sokma. Baban gibi olma. Çalış, baban gibi eşek olma. 6. kat. Ha, geliyor. Aman aman aman. Aman aman aman. Aa, sen çok şirinsin diyor bize. Seni ne getirdi buraya? Yemek getirdin. Aa, ne kadar düşüncelisin. <laughs> Merdiven inmek ve çıkmaktan çok yorulmuş olmalısın. Neden içeri gelip birazcık dinlenmiyorsun? Olur. <laughs> Ananı. Ne güzel bir derin var.
Merak etme, çok nazik olacağım. Karı bizi yedi la. Ne yaptı bizi? Kokladı bir şey yaptı oğlum, ne oldu? <laughs> Allah Allah. Anne kızacaksın biliyorum. Tekrar mı? Bir kez daha. Ama anne onlar... Eğer bir kez daha eve gelirsen sana unutamayacağım bir ders veririm. Beni duydun mu? Ananı sadece sana söylediğimi yap. Anne ne oldu sana ya? Neden bu kadar zor olamaz diyor. Pardon anne ya. Ya konuşma karı. Konuşma lan. Evet arkadaşlar, annelerimize saygılı olmayı öğrenmeliyiz. Biz nasıl yerde yaşıyoruz ya? Bir kez daha gelirsem annem ne yapacak? Çok merak ediyorum aslında. 7. kata buraya yaptık mı? Yapmışız. 6'daydık doğru. Bu karı bize ne yaptı? Ben onu çok merak ediyorum ya. Tak tak. Kimse evde değil. Tak tak. Kimse yok mu? Kimse yok. 5. kat. Hadi 5 tane kaldı. Onunla konuşmak istemiyorum. O bana okulda zorbalık yapıyor. Yani okulda yaptığı gibi zorbalık yapacak diyor. Tamam, buraya bakalım. Burada kimse yok. Aha. Hello. Yemek kokusu alıyorum diyor. Ananı. Hayır ya. Hayır anne, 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 <laughs> anne vurma. Anne. That's it. Sonsuza kadar küçük bir çocuk mu olmak istiyorsun? Anne yapma. Beni babanın benim canımı yaktığı gibi canımı yakıyorsun. Ne? Dur dur, çeviremedim. You like hurting me like how your dad hurt me, don't you? Evet ondan anne. Odana git şimdi. <laughs> Annen sana gerçek terörün ne olduğunu göstermeden odana git diyor. Useless. Everybody's fucking useless. <laughs> Game over. Aa, evet tekrar başladık. Annemizin yanına çok gittiğimizde kızıyor bize. Oyun bitiyor. Annemizin yanına gitmemiz lazım. Tamam anne hadi. Tamam hadi. Sağ ol anneciğim. Evet. Evet teyze. Sana hızlıca verelim. Merhaba teyze. Evet yemek getirdim. Senin favorin biliyorum. Evet iyi bir çocuk muydum? Evet bu sefer iyi çocuktum diyeceğim. Ha, duyduğuma sevindim. Ailene bakmaya devam et. İyi geceler. İyi geceler babaanne, iyi geceler. Tak tak.
Ne istiyorsun? Al, yemek getirdim. Çok güzel kokuyor. Para ödemem gerekiyor. Bu sefer evet ödemen gerekiyor diyeceğim. Üf, İyi. Aa, aa, böcek attı kafama. Pushed. Merhaba. Ya çocuğu geldi ya. Yemek. Al. Yeni içine çekti. Evet ben o çocuğum. O güzel karının oğlu benim. Evet, 7. kata geldik. Sanki burada duş alıyorlar değil mi? Evet. Buraya bakalım. Yemek getirdim amca. Evet cidden. I guess evet. Tamam kapının kenarına bırak. Teşekkürler. Bu sefer içeri bakmayacağım. Devam. Yolumuza devam. Burada bize şey yapandı galiba. Zorbalık yapan o muydu? Yok. Ha, koca götlü karı. Evet evet, sana yemek getirdim. Ama bu sefer içeri girmek istemiyorum. Next time, next time. Ha. Evet, hızlı hızlı devam ediyoruz kaldığımız yerden. Burada kimse yok. Bir tane sürüngen dayı vardı aşağıda. Şimdi burada bize zorbalık yapan puşt. Burada sürüngen dayı. Bundan illa korkacağız, yapacak bir şey yok herhalde. Aa, kimse yok evde. Ha, aşağıdaydı pardon <laughs> sürüngen dayı. Evet, aşağı devam. Önce şuraya bakacağım ben. Kimse yok. Ha, sürüngen dayı. Hello. Al. Al. Al, sürüngen dayıdan kurtuldum lan. Rica ederim. <laughs> Neyse. Üçüncü kattayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dört tane yemeğimiz kaldı. Çok iyi gidiyoruz şu an. Ama hiç kimse de evde değil. Şu an iyi gidiyoruz. Dört tane. Daha hiç yakalanmadık. Annemizin yanına gitmedik. Kimse de evde değil ki ya. Devam edelim aşağı. İkinci kat. Köpek var. Ne istiyorsun? Yemek getirdim mi abi? O en iyi zamanda yakaladım beni.
Aha, az kalsın şu köpeği yemeyi düşünüyordum. <laughs> Her neyse, teşekkürler. Ya. Bir burada bir çuval yemeğimiz vardı diyor. Ama okul kızı onu çaldı diyor. Sanırım başarılı oldu. Her neyse, görüşürüz. O okul kızı bize zorbalık yapan karı herhalde. Yukarıdaki. Kapısını çalmadığımız. Neyse, bakacağız. Buradan devam. O. Merhaba dayı. Burada ne yapıyorsun çocuk? Dayı yemek getirdim. Oh, iyi iyi, küçük Van. <laughs> Küçük Van. Ya, o kadar da aç değilim. Biraz sohbet etmeye ne dersin? Benim için daha iyi olur, hayır. Lütfen. Israr ediyorum. Tamam. Tamam, konuşalım. Oh, teşekkürler. Uzun süredir biriyle sohbet etmiyordum. Görüyorsun, karım geçen zamanlarda öldü ve uzun süre yalnız kaldım. <laughs> Tamam dayı ya. Özellikle bu mekan seni mutsuz ediyor, rahatsız ediyor. Örneğin karımla sanki dün tanışmış gibi hissediyorum. Ama aynı zamanda onu cansız bedenini sanki dün bulmuş gibi hissediyorum. Boğazına bıçak saplanmış bir şekilde. Ah, peyniri kesmeye gidiyorum çocuk. Söyle bana. Sence masum bir insanın cinayet, yani masum bir insanın öldürülmesi yanlış bir şey mi? Evet, yanlış bir şey. Sence sen bir dakika, bu nasıl bir cümle ya? Do you think anger is normal when someone hurts our loved ones? Ha, tamam, şimdi çevirebildim. Sence birileri sevdiğimiz birine zarar verdiğinde öfkelenmek normal mi? Evet, evet, normal. Evet. Sence katiller yargılanmalı mı? Evet, kesinlikle. O zaman diyelim ki sevdiğin birisi var. Annen. Annen bir katil. Sence o yargılanmalı mı? Evet, yargılanmalı. Ne kadar dürüst, ne kadar masum. İçeri gel ve biraz dinlen. Israr ediyorum. Annen hakkında <laughs> endişelenme. Onu getireceğim. Lan <laughs> ne oluyor oğlum ya? Niye içeri çağırdı bizi? Allah Allah. Bizi öldürüp suçu annemize atacaklar herhalde. Push. Tamam dayı. Bütün sohbetleri en baştan. Hadi. Buradayım. Seni yapıyorum. Al yemek.
Chat. Tamam, chatleşelim. Hayır. Ne kadar hipokritsin. Yaşlı bir adamı mutlu ettirdiğin, eğlendirdiğin için teşekkür ederim. Bu ne hakkında hiç fikrim yok dedik. Ah! Bu ne rahatsız edici bir sohbetti. Ah, köpek maması. Aa, o adamın köpek maması herhalde. Burada kimse yok. Buraya bakalım. Gene nasıl bir manyakla karşılaşacağız ya. Aa, merhaba. Sen iyi birine benziyorsun. Merhaba. Oo, bu sizin geleneğiniz mi? Yeni bir komşu taşındığında ziyaret etmek. Hmm. Al. Aa, ne güzel. Daha önce bunu hiç yaşamamıştım. Haha. Bu yemek ne olarak çağrılıyor? Kusura bakma. Memnun değilmiş gibi gözükmek istememezdim ama bu çok yapışkan <laughs> gözüküyor. Teşekkürler sanırım. Bir dakika bu. Bir dakika bu göz göz var lan yemeği içinde. Anne, anne sen ne veriyorsun lan? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar. Oğlum biz nasıl bir apartman, nasıl bir ailede yaşıyoruz ama. Neyse, şimdi bir tane kız vardı ya hani kapıyı açmadık. Bize şey yapıyor diye, zorbalık yapıyor diye kapıyı açmamıştık. İşte o kız köpek mamasını çalmış adamın aşağıda. Bir tane duş alana vereceğiz. Bir de o kıza vermemiz lazım. Bir de köpek mamasını halletmemiz lazım sanırım. Aha, bismillah. Aa, puşta bak. Lan bu mu zorbalık yapıyor? Oo, bu bizim ağlayan çocuğumuz değil mi? Ağlayan bebeğimiz değil mi ha? Neredesin? Anne baban olmadan ne yapıyorsun burada? Ha, o yemek mi? Bana ver. Al götüne sok. <laughs> Aa, ne güzel. Sonunda ortak bir yön buluyoruz. O adama dersini verdim. Köpeği beni daha önce yalamıştı. Ne kadar iğrenç. Ha, muhtemelen köpeği açlıktan ölecek. Sakın benim planımı bozmaya cüret etme diyor. Tabii ki de planını bozacağız. Bu arada babamızın arkadaşı 7. katta oturuyormuş. Onu vereceğiz. Evet, köpek mamasını bir verelim bizim abiye. Köpek maması gel buraya. Za. Evet, yemeğinizi getirdim. Şuraya bırak diyor. Ah, lanet olsun çocuk, gitmen lazım. Teşekkür ederim. Aa, merhaba.
Ha, bunu ödeyeceksin. Ağlama be. Ağlama be. Şimdi direkt olarak 7. kata gidip son paketi babamızın arkadaşına vereceğiz. Ha. Aa. Sen misin? Aa, sen o 9. kattaki küçük çocuksun. Tatlı küçük çocuksun. Bu saatte burada yalnız başına ne yapıyorsun? Babamızın arkadaşı mı o? Aa canım, çok yorulmuş olasın. Oo, vay canına. Annen mi yaptı bunu? Kesinlikle tarifini <laughs> öğrenmeliyim. İçinde göz var lan, göz. Ne tür psikopatsınız? Hi Hillary, it's me Laura. Küçük çocuğun bana yemeği verdi. Kenneth çok şanslı bir adam olmalı. Her gün onun için bu yemekleri hazırlıyorsun ha. Nasıl öyleydi? Ne demek öyleydi? Ha, tahmin edeyim. Demek ki sana bizim hakkında yaşadıklarımızı anlattı. Kodum. Ha? Bu hayır, nasıl, ne demek bahsettiğim bu değildi. Aha. Oha, senin psikopat bu. Kıpırdamasan iyi olur çocuk. Anne! Nereye gidiyor? Aa! Ananı! La annemiz babamızı kesmiş lan. Biz babamızı dağıtıyoruz. Kaç. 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 Aa! Aa, puş, siktir git lan. Tipini siktim. Anne! Anne! <laughs> Ah, anne ben geldim. İyi işte evlat. Seninle gurur duyuyorum. Şimdi odana git ve yatağa gir. Annenin yarım kalmış bir işi var. Ben nasıl bir psikopat ailede yaşıyorum lan? Aha, the end soru işareti. Farklı sonları falan mı var acaba? Evet arkadaşlar, böyle bir oyundu. Böyle bir psikopatça, sadistçe bir oyundu. Oynamak isterseniz aşağıda linki bırakacağım. Oyun ücretsiz. Hatta tarayıcı üzerinden bile oynayabiliyorsunuz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.